Arkadaşlar süremiz yetmediği için part ikiyi yaptım. Ee, o yüzden bir kişi daha var. Arkadaşlar o onu kaldırmaya gitti kesin. Kanka gelin, nereye kaçıyorsunuz? Allah Allah, sen bana buldun. Aga be. Arkadaşlar duymuş da bana şey atacak ya. Evet. Şu an kilimize yirmi beş kişi var. Aman yirmi altı kişi var. Yani yirmi beş. Özür dilerim. yedi kill var. Güzeldir. Severiz. Şöyle vurmam yok. Bence. Boşuna ne? Ya ben niye bu kadar... Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Siz fark ettiniz mi bilmiyorum. Size bir sürpriz... Ay, adam varmış. Benim haberim yok. Oy. Aa, oha lan, o nasıl öldü? Yuh. Oğlum ne vurdun lan? Arkadaşlar bu arada yüz altı liram var. Bereket versin. Oğlum biz ne oynuyoruz lan? Bu Elvin geliyor. Adam gibi eminim. O sırada da ölen biz. Zor. Aha geldiler. Arkadaşlar merak etmeyin, daha ikinci dakikadayız. Bakayım ne oldu? Onlar on, orada çatışırken ben burada bir loot yapayım. Olsun. Ya bir bok yok ki. Bir de havai fişeği olsa da.
Oğlum hadi bir gelmediniz ya. Ağlak şey misiniz? Ha. O ses çıkartıyor, bayağı bir kötü bir şey yaptı. İzle bak. Abi kendiniz yemeyin, beni bekleyin. Ben geliyorum. Çok ayıp ama. Aha. Bir şey gördüm. Ulan bu ne biçim bir hassasiyet? Oh. Kilimi de çek. Abi bu ne biçim iş? Kanka sen bu... Aha siktir şimdi. Aman tövbe. Kanka siz ne yapıyorsunuz? Oğlum bunlara mermi yetmiyor ya. Oha! Bu ne oğlum? Yeminle bu ne lan? Tövbe estağfurullah tövbe. Oğlum adam hile mi lan? Bana bakıyordu. Tak tak etti gitti. Tövbe estağfurullah tövbe. Neyse. Evet. Burada çok oldu. Görmüşken. Böyle daha iyi oldu. Abi git ya. Arkadaşlar hadi bu sizin şansınıza. Boş ver, sizin şansınıza değil. Bu başkalarının şansına. Like atmayan ve abone olmayanlara şansı. Evet. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Herkese görüşürüz.